Arkadaşlar Minecraft'ta altı dakikada ne kadar gelişebileceğim challenge yapıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Dur ya, yanlış karakter aldım. Neyse boşver, şimdi karakterle uğraşmayalım. Süre gidiyor. Hemen bir server'a girelim. Evet, başlayalım mı? Girsin, oyunu başlatayım. Evet, başladı arkadaşlar. İlk olarak odun kıracağım zaten. Bilirsiniz, klasik. Odun kırıyorum. Bir on tane falan yeter. Zaten çok bir şey yapmayacağım. Şöyle sadece alalım. Tamamdır. beş tanesi buradan geldi. beş tane de diğer ağaçtan gelse. Tamam. Aynı ağaç türünü kıracağım arkadaşlar. Değişiklik olmasın yani. Ama zaten kılıçlar için falan değişiklik olmuyor. Keşke bir köy bulabilsem ben. Veya yıkık portal falan güzel olur. Bir önceki videoda sanırım e, yıkık portal bulmuştum ya. Bu kadar şansım olmaz bir insan. Bu da geçmiştim. Bir şey yapacaktım. Karşıya geçebilmek için uğraşmamaya gerek yok. Neyse. Aa, en yerde duydum. Hemen gidip malzemeler alayım. Na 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 na. Aa, şöyle. Oh evet. Yalnız şu anlık bir dakika oldu. Çık çık çık, şunları hemen craftlayalım. Hemen. İki dakika. Sanırım altı dakika çok gelişemeyeceğim.
Ben bir madene ineyim. Taş kazacağım. Eşyalarımız taş olsun. Şu an üç dakikaya yaklaşıyoruz. Kaç tane gerekiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane falan gerekiyor. Ben çok kazmışım. yedi tane, yedi tane gerekiyor. Oğlum ya sopa geldi. Gel gel. Taş devri. üç dakika oldu bu arada. Oo, çok gel hiç gelişemeyeceğim sanırım üç dakikada. altı dakikada pardon. Ee, demir. Evet, şurada bir demir gördüm. Ha, iki demir. Ama şimdi tekrar oraya kıralım. Oo, üç demir. Bayağı demir çıktı. Oha yani, ama bu kadar da demir. Dördüncü dakikaya girdik. Kasayım belki bir tane daha çıkar diye. Bunları eritmek için kömür de toplamam gerekiyor. Çıkışım buradan olacak. Tabii çıkabilirsem. Madene ben bir girdim çıkamıyorum. En az bir saat burada geçiyor. Şu an beşinci dakikaya giriyoruz. Ben bir de çok pro olmadığım için arkadaşlar e, çok gelişemeyeceğim. Yani bu oynayışa bağlı. Aa, burada da demir vardı değil mi? Al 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 al. Şu an altıncı dakikaya girdik. Aa yok, beşinci dakika. Bir dakika kaldı. Yani hiç değilse eritsek baya güzel olur. Ama erimez bir dakikada diye biliyorum ben. Aa, taş almadık lan. Aga ya, dur dur dur. Fırın yapabiliriz umarım şunlarla. Fırın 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 fırın. Bir fırın yapılmıyor mu ya? Kral bir filan. Fırın. Şu an çok az kaldı. Dördüncü dakikaya daha... Anana tö tövbe estağfurullah, yemin ediyorum korktum. Gel lan, gel.
Birden dedim arkadaşlar, acayip fena korktum. Yalnız dördüncü dakikaya giriyoruz. altıncı dakikaya giriyoruz. Huh. Hadi bari şunları kazayım. Tamam. Aa, bu yetmez. Bir tane daha alayım. sekiz oldu sanırım. altı. Evet şu an evet altıncı dakikaya girdik arkadaşlar. Çok geç. Evet, altıncı dakikaya girdik. Video bu kadardı arkadaşlar. Çok gelişemedim. Taş devrine geçtim. Sonra yirmi iki tane tahta, on üç tane de bir ay şey e, taş, bir taş kılıç, e, taş balta, taş kazma, tahta kılıç, tahta balta, tahta kazma, e, iki tane stick arttı, yani çubuk arttı, on iki tane demir, on iki tane e, dirot, o on bir tane de kömür vardı arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.